Tarih on Nisan iki bin yirmi iki. Yer Belgrad. Hodan zamanı başlamıştır. Şu anda elimde gördüğünüz gibi yaklaşık yarım saatte topladığım bir, bir buçuk kilo falan. Halk arasında kaldrik, deve pancarı, ıspıt gibi anılabiliyor. Şu anda e, dikenlerin arasındayım. Genelde dikenlerin içerisinde oluyor. Şu anda yuva bulduğum için yayın yapıyorum. Şu anda her yerde var. Şu anda yaklaşık sadece bu alanda yarım kilo yakın var. E, herhalde daha keşfedilmedi. Şu anda e, köylüler inanılmaz bir şekilde topluyorlar. Ama tabii bunun her sene toplayanlar, toprağı tanıyan ve yerini bilenler ancak toplayabiliyor. Şu anda yaklaşık Belgrad ormanlarının iki kilometre ilerisinde dördüncü kademe yükseğinde, yani bir, iki, üç değil, dördüncü yürüyüş merkezin en üst kısmında. Burada bir ee, toplamak isteyenlere kıyak olsun diye gösteriyorum böyle. Ben haftada iki üç defa geliyordum. Şu anda her yerde var. Birazdan bunu toplayacağım yayın bittiği zaman. Yaprakları da çok mevcut. Dediğim gibi eğer yaprağını ve toprağı tanıyan ve dikenleri arasında genelde bulunan e, toplamak isteyenler çok rahat bulabilirler bunu. Ama dediğim gibi çok derinlerde oluyor. Mantar giller gibi düşünün. Hafif gölge, biraz da güneş ama toprağın çok yumuşak olması lazım. Yaklaşık bir ay daha sürecek bu. Bir ay sonra Mayıs gibi kökleri biraz daha kalın oluyor. Ama tadında biraz değişiklik yaratabiliyor. Faydası çok yüksek. Balgam, öksürük gibi kalbe, cilde çok faydası olan bir ürün. Sonuçta doğal beslenmeyle alakalı muazzam bir Rabbimizin bize nimeti. İyi günler.